Merhabalar, onuncu sınıf e, yazılı soruların çözümüyle birlikteyiz. İlk sorumuzla başlıyoruz. Tabloda verilen A sütunda karışım örneklerin türleri, dağılan maddenin ve dağılma ortamında fiziksel halini dikkate alınarak B sütundaki ilgili boşluğu yazınız demiş. Şimdi A sütunda gazoz, bunun e, dağılma oranı e, ve dağılma ortamı fiziksel hali dikkate alındığında çözelti olduğunu söyleriz. Çözelti. Türk kahvesi katı ve sıvıdan oluşan süspansiyon olduğunu söyleriz. Tozlu havanın aerosola örnek olduğunu söyleriz. Zeytinyağı suyun emülsiyona örnek olduğunu söyleyeceğiz. Kum ve çakıl taşı adi karışıma örnek olduğunu söylemek durumundayız. İkinci sorumuzda kütlece yüzde otuzluk altı yüz gram sodyum klorür tuzunun hazırlanma aşamalarını sırayla yazınız demiş. Şimdi öncelikle çözelti kaç gram NaCl bileşiğine ihtiyaç duyduğumuzu bulalım. altı yüz gramın yüzde otuzluğunu alacağız. otuz bölü yüz ile çarpacağız. Dolayısıyla yüz seksen gram NaCl alacağımızı e, buluruz buradan. E, daha sonra e, çözeltimizin toplamı altı yüz gram olduğuna göre e, bu tuzumuzu çözeltiden çıkarttığımızda su miktarını buluyoruz. Dolayısıyla çıkarttığımız zaman dört yüz yirmi gram su olduğunu buluruz. E, ne kadar e, tuza ihtiyacımız var? yüz seksen gram tuza ihtiyacımız olduğunu söyleriz. Bu yüz seksen gram tuzu e, alırız, behere e, ilave ederiz. E, bileşiği altı yüz gram oluncaya kadar su ekleyerek e, çözeltimizi hazırlamış oluruz bu şekilde. Diğer bir sorumuzda K, L, M, N sıvıları verilmiş. Bunların kaynama noktaları ve molekül yapısı verilmiş. Buna göre ayrımsal damıtma yöntemiyle en iyi ayrılacağını gerekçelendirerek yazınız demiş. Şimdi ayrımsal damıtmada, ayrımsal damıtmada e, kaynama noktaları farkını kullanıyoruz. İki bileşiğin e, birbiri içerisinde çözünmesine dikkat edeceğiz. Çözünmesinde de şuna dikkat edeceğiz. Benzer benzer çözer ilkemiz var. E, polar polarda, apolar apolarda çözünüyor. E, şimdi K ve L birbirinde çözünür. M ve N birbirinde çözünür. Ancak e, K ve N'nin kaynama noktaları birbirine yakın. Dolayısıyla e, M ve N e, burada altmışa yüz olduğuna e, göre kaynama noktaları farkı daha iyi olduğundan dolayı e, burada en iyi ayrılan M ve N çözeltileri olduklarını söylemek durumundayız. Diğer bir sorumu da aşağıdaki e, asit baz tepkimeleri verilmiş. E, buna göre tepkimeler sonucu oluşan çözeltiler asidik, bazik veya nötr olarak e, gerekçelendirilerek sınıflandırılması istenilmiş. Şimdi birinci tepkimemizde e, hidrojen klorür ve sodyum hidroksit e, tuz ve suyu oluşturmuş. E, burada e, mollere eşit olduğu için e, biz bunu e, nötr olarak hem kuvvetli asit hem de kuvvetli baz e, tepkimeye girdiğinde oluşan tuzumuzun nötr olduğunu söyleriz. Ancak buradaki mol sayılarına da dikkate almak durumundayız. Mol sayıları asitten iki mol, bazdan bir mol girmiş. Dolayısıyla bir mol N A C L oluşacak. Ee, şu asit maddemizden bir mol artacak. Dolayısıyla bu e, artan asit olduğu için bunun asidik olduğunu söyleyeceğiz. E, ikinci bileşiğimize baktığımızda amonyak N H üç zayıf baz, e, hidrojen klorür kuvvetli asit. E, amonyak iki mol verilmiş. E, asidimiz bir mol verilmiş. Amonyum klorür tuzu oluşmuş. Buradan e, yine bir mol amonyak artacağı için e, artan zayıf baz e, oldu. Dolayısıyla bu çözeltimizi ne yapacak? Bazik yapacak. Bazik olduğunu söyleyen, zayıf da olsa bazik yapacaktır. Üçüncü öncülümüzde H F zayıf asit, e, sodyum hidroksit kuvvetli baz, e, sodyum hidroksitten bir mol verilmiş. Zayıf asitimizden iki mol verilmiş. Yine tepkime katsayıları bire bir oranında gireceği için bir mol kim artacak? Zayıf asitimiz artacak. Zayıf asitimiz arttığı için ortam artan maddenin özelliğini taşıyacağından dolayı buna da asidiktir demek durumundayız. Ee, bu şekilde. Evet, diğer sorumuzda aşağıdaki tepkimelerden hidrojen gazı oluşup oluşmayacağı gerekçelendirilerek yazılması istenilmiş. Şimdi demir H iki S O dört, buradan demir aktif metal olduğu için oluşturacaktır H iki. Aktif metaller asitlerle tepkimesinden hidrojen gazı açığa çıkar. Ee, yine e, sodyum H N O üç yine e, asit. Sodyumla metal, metal asit tepkimelerinden aktif metal olduğu için e, buradan da hidrojen gazı açığa çıkacak. E, A G yarı soy bir metal. Yarı soy metal e, oksijensiz asitlerle tepkime vermez. Bu tepkime gerçekleşmeyeceğini bilmem lazım. Magnezyum aktif metal yine e, asit tepkimesinden asitimizin güçlü ya da zayıf olması önemli değil. Buradan hidrojen gazı açığa çıkar. Yine burada Cu yani bakır yarı soy. Yarı soy e, tepkimesi asitlerle, oksijenli bir asit bu. Oksijenli asitlerle tepkimesinden H iki değil de e, S O iki gazı açığa çıkıyor. Buradan yine H iki açığa çıkmadığını bilmek durumundayız. Ee, yine <clears throat> diğer bir sorumuzda bir haber sitesinde temizlik yaparken zehirlendi manşetiyle yayınlanan röportaj aşağıdaki gibidir. Muhabir olay nerede ve nasıl oldu? Kişi evde temizlik yapıyordum. Daha iyi temizlik olsun diye tuz ruhu ve klorlu çamaşır suyunu karıştırıp temizliğe başladım. Muhabir daha sonra ne oldu? E, kişi bu karışımı yaparken garip bir koku geldi ama önemsemedim. Temizlik yapmaya devam ettim. Daha sonra bayılmışım. Eşim benden ses gelmeyince yanıma gelmiş ve o da kokuyu almış. Sonra ortamı hemen havalandırıp yüz on iki aramış ve hastaneye götürmüşüm.
Buna göre doktor oluşan zehirlenme vakasını nasıl tanımlamıştır diye yazınız diye sorulmuş. Şimdi tuz ruhu dediğimiz şu hidrojen klorür. Çamaşır suyu dediğimiz klorlu çamaşır suyu N A C L, şu şekilde N A C L O. Buradan ee, şöyle N A C L O. E, klor gazı açığa çıkıyor, su açığa çıkıyor, sodyum klorür tuzu açığa çıkıyor. Şu açığa çıkan klor gazı oldukça zararlı. Çamaşır suyu ve tuz ruhunu karıştırınca sağlık açısından fazlasıyla tehlikeli olan klor gazı oluştuğunu e, söylemek durumundayız. Bu gaz zehirlenmelere ve kalıcı solunum yolu hasarlarına neden olduğunu da bilmemiz lazım. Diğer bir sorumuzda H iki C O üç ve kalsiyum hidroksit X tepkimesi ve su tepkimesi denklemde X maddesini kullanım alanlarının üçünü yazınız demiş. Öncelikle X maddesini bulalım. X maddesi girenlerdeki atom sayıları ile ürünlerdeki atom sayıları eşit olacağı için e, girenlerde kalsiyum var. Ürünlerde de kalsiyum çıkması lazım. Girenlerde yine karbon var. Ürünlerde de karbon olması lazım. Yazdık. E, girenlerde üç tane e, oksijen burada. iki de burada beş tane. iki tanesi burada olduğuna göre üç tane de oksijen olması lazım. Bileşiğimiz kalsiyum karbonat olduğunu buluyoruz. Bunun e, sistematik adı kalsiyum karbonat. E, seramik ve cam üretiminde kullanılıyor. Çimento üretiminde kullanılıyor. Tarımda asidik toprakların nötralleşmesinde kullanıldığını bilmez durumundayız kireç taşı için. Ee, diğer bir sorumuza deterjanların genel özelliklerinin üçünü yazınız denilmiş. Deterjanlar yüzey aktif maddelerdir. Doğada parçalanması zordur ve yıllar alıyor. Çevre kirliliğine neden oluyor. Bu nedenle sert sularda çözünme çökelme tepkimesi vermediğinden temizleme özelliği kaybolmaz. Bunu söylemek durumundayız. Diğer sorumuzda plastik oyuncaklarda yaygın olarak kullanılan polimerlerin adını belirterek bu tür oyuncakların seçimine dikkat edilmesi gereken önemli unsuru yazınız denilmiş. Şimdi plastik oyuncaklarda sıkça P V C polimeri kullanılıyor. Oyuncak seçimi yaparken C E işareti taşıyan ürünler tercih edilmeli. Bu güvenilirliği artırıyor. C E işareti oyuncak üreticisinin Avrupa Birliği ve ülkemizdeki ortak standart kurallarına uyduğu anlamına geldiğini de söyleyelim. Bir diğer sorumuz homojen ve heterojen karışımlarda ikişer tane yazınız denilmiş. Homojen karışımlara şekerli suyu örnek veririz. Lehimi yani alaşımdır. Bunu örnek veririz. Heterojen karışımlara salatayı adi karışım olarak, Türk kahvesi süspansiyon olarak örnek verebiliriz. Yine e, aşağıda yirmi santigrat derecede bazı çözelti örnekleri verilmiş. Buna göre aynı koşullarda verilen numaralandırılmış çözeltilerin hangisinin daha önce donmaya başlayacağını gerekçelendirerek yazınız denilmiş. Şimdi baktığımızda e, çözeltilerin öncelikle derişimlerini bulmak durumundayız. Derişim ne demek? Çözünen bölü çözelti çarpı yüz formülümüz var. Şimdi birincide çözünenimiz yirmi gram tuz var, seksen gram su var.
Çözünenimiz yirmi. E, çözeltimiz de toplamda yüz olacağı için yüzde yirmilik olduğunu söyleriz buradan. İkinci çözeltimiz on beş bölü elli çarpı yüz yapacağız. yüzde otuzluk olduğunu buluruz. Diğer bir çözeltimizin de sekiz bölü yirmi çarpı yüzden yüzde kırk olduğunu buluruz. Şimdi derişikten seyreltiye göre üç büyüktür, iki büyüktür, bir şeklinde sıralıyoruz. Ee, bu şekilde derişiklik sıralamasını yaptık. Bunların şimdi donmaya başlama sıcaklığı. Şimdi ne kadar derişik olursa donma noktası o kadar aşağı düşecektir. Dolayısıyla en çok üçüncü e, çözeltimiz e, donma noktası daha aşağıda olacak. E, dolayısıyla donmaya başlama sıcaklıkları bir büyüktür, iki büyüktür, üç şeklinde sıralanmış olacaktır. Yine bir diğer e, sorumuzda karışım örnekleri verilmiş. Bunları e, karışımlar mıknatısla bileşenlerine ayrılıp ayrılamayacağı gerekçelendirilerek yazınız denilmiş. Demir tozu ve tuz var. Evet. E, mıknatıs üç maddeyi çekiyor arkadaşlar. Bunlar demir, e, nikel ve kobalt. Bu üç elementi çekiyor. E, demir tozu tuzdan ayrılabilir. Evet, bu şekilde. E, demir tozu nikel tozu ayrılamaz çünkü her ikisini de çekiyor. E, ayrılamaz. E, kobalt tozu talaş. Evet, e, kobaltı çekecek, talaş e, çekilmeyecektir. Bunu da ayırt edebiliriz. E, bu şekilde bunların manyetik özellik gösterdiğini de bilelim. E, diğer bir sorumuzda <clears throat> e, iki mol sodyum hidroksit, iki mol H iki S O dört çözeltileri uygun bir kapta karıştırıldığında tam verimle tepkime gerçekleşiyor. Tepkimeden sonra oluşan karışıma bir miktar demir metali atılıyor ve gaz çıkışının olduğu gözleniyor. Buna göre gerçekleşen tepkimenin en küçük tam sayılarla denkleştirilmiş halini açığa çıkan gazı yazınız denilmiş. Şimdi sodyum hidroksit alıyoruz. H iki S O dört alıyoruz. Birisi baz, birisi asit. Buradan tuz ve su açığa çıkacak. Tepkimemizi denkleştirelim. iki sodyum çıkmış. iki sodyum gelecek. Önüne iki yazıyorum. Ee, S'ler aynı. Ee, hidrojenler iki tane orada, iki tane orada, dört tane. Dolayısıyla suyun önüne iki yazıyorum. Bu şekilde denkleştirmiş oldum. Şimdi iki mole iki mol şeklinde verilmiş başlangıç. Tepkime katsayılar ikiye bir şeklinde olduğu için bundan iki mol azalacak. Bundan bir mol azalacak. Dolayısıyla bunun tükendiğini söyleriz. Ayrıca sınırlayıcı bileşen de olur bu tükendiği için. bir mol kimden arttı? H iki S O dörtten arttığını söyleriz. Sonuçta H iki S O dördümüz var elimizde. bir mol. Bunun içerisine demir atıldığında e, demirle H iki S O dört demir sülfatı oluşturur ve H iki gazı açığa çıkacak. E, bu tepkimemiz kimyasal olay ve H iki açığa çıktığını da söylemek durumundayız.